Herkese merhaba, ben Faruk Germiyan. İlk videoma hoş geldiniz. Tanımayanlar için ben bir yazarım. Yani sayılır. Ve bugün aşırı garip bir videoyla karşınızdayım. Konumuz şu. Nasıl yapmam lazım lan? Kitap okuyan erkekler gay mi? Ve bugün bunu konuşacağız işte. Elimde bazı veriler var. Şöyle ki ChatGPT'ye sordum. Dedim ki kitap okuyan kadın ve erkeklerin yüzde kaçı gay diye. Ve bana şöyle bir istatistik verdi. Kitap okuyan kadınların %27'si, evet %27'si gaymiş. Kitap okuyan erkeklerin ise tam olarak %31'i gaymiş. ChatGPT'nin verdiği veriler bunlar tabii. Size de kanıt olarak şuraya bir yere falan koyarım. ChatGPT diyor ki kadınların %27'si kitap okuyanların, erkeklerin ise %31'i gay. Neyse, şaka bir yana bugün konuşmak istediğim konu daha da farklı bir şey. Erkekler neden kitap okumuyor? Şöyle ki herhangi bir imza gününe gidin ya da ne bileyim kitap fuarıdır. Hani direkt D&R'a falan bile girebilirsiniz. Böyle bir kitapçıya mitapçıya falan. Girerseniz ederseniz ya da bir imza gününe işte fotoğraflarına falan bakarsanız göreceğiniz şey şu. Oradaki insanların %95'i, kitap okuyan insanların %95'i Türkiye'de kadın. Aslında erkek kitap okuyucularının hani kitap okuyucuları, <laughs> kitap okuyucuları değil mi? PDF açıcı falan gibi kitap okuyucu, erkek kitap okuyucuları. İşte hani Türkiye'deki erkek okur sayısı o kadar düşük ki aslında. Hele ki benim gibi fantastik türde yazan biriyseniz göreceğiniz şey şu ki fantastik okuyanların neredeyse bir %80'i falan kadın galiba. Hani fantastik kategorisinde okuyan erkekler normalde fazla olması gerekirken nedense bakıyoruz ve o kadar düşükler ki yani. Hani beklentinin altında anlamında. Lisede veya üniversitede kitap okuyan erkek arkadaşlarım falan düşündüğümde genel olarak hani okuyanlar falan var, bunu görebiliyorum ama genellikle ya tarih okuyorlar ya felsefe falan okuyorlar, ne bileyim. Kamu falan okuyanlar falan vardı. Ya da nutuk falan okuyorlar <laughs> yani o da iyi.
Ama hani belli bir kurgu, hani kurgu dışı ve kurgu olayı vardır ya, mesela felsefe, tarih, ne bileyim bilim kitapları falan kurgu olmayan, kurgu dışı kategorisine girer. Fantastik türdeki eserler zaten başlı başına kurgudur yani. Hani evrenleri bile kurgudur. Ve hani kurgu okuyucusu yok aslında. Ve bu kanalda aslında benim yapmak istediğim şeylerden biri de bu. Hani erkeklere yönelik kitap içerikleri çekeceğim ben. Yani yapmaya çalıştığım şey erkekleri de katabilmek bu kitap sektörüne. Okumalarına teşvik etmek, ne bileyim ya benim gibi hele ki yazmayı seven biri için yazmalarına teşvik etmek ki arkadaşlarımın arasından bile gayet yazar olabilecek insanlar vardı ama hani güzel kurguları olan, güzel düşünceleri, evrenleri falan olan arkadaşlarım var benim. Ama hiçbiri o kadar kitap işleriyle uğraşmamış etmemişler ki. Belli bir potansiyel var ve potansiyel hiç kimse kullanmamış tarzı bir durum var ortada. Ve ben işte bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Eğer kitap okumayı eğlenceli bulmayan bir erkekseniz, ne bileyim kitap yazmayı veya hani bu hevesleri, işlere hevesi olan birisiyseniz doğru yerdesiniz, hoş geldiniz. Bir erkekseniz kanalda size yol gösteriyorum. Ya da hani güzel etkinlikler falan da yapabiliriz en kötü. Hani mesela benim aklımda şey yapma isteği var yani bayağı. İşte erkek takipçilerim kitap yazsın ya da ne bileyim hikaye falan yazsın kısa. Ben de geleyim burada açayım okuyayım, açayım okuyayım falan yani. Böyle fikirlerim falan da var. Eğer bu işlere hevesiniz varsa gelin, abone olun. Onun dışında asıl konumuza dönelim abi. Kitap okumak geylik midir? Hayır, değildir. <laughs> Bu kadar kısa bir cevabı var. Hani baktığımızda Mustafa Kemal Atatürk gibi adam gibi bir adam da kitap okumuşsa zamanında kitap okumak geylik falan değil. Bu kadar boş bir şey ki hani Sünger Bob gibi falan şeyi okumuyorsanız, işte çıplak erkek fotoğrafları falan okumuyorsanız geylik değildir. Kitap okumanın ben burada yararlarından falan bahsetmeyeceğim tabii ki. Ama kitap okumak gerçekten de güzel bir hobidir yani. Kitap okumak insanlara bir şeyler de kazandırır. Ki şöyle bir durum var. Hayatımız kısa ve öncekilerin yaptığı hataları bizim yapmamıza yer yok yani. O kadar vaktimiz yok kimsenin. O yüzden ben mesela hikaye dinlemeyi de seviyorum. Bu yüzden kurgu okumayı da seviyorum aslında. Çünkü hani onların yaptığı hatalardan ben ders çıkarıyorum. Kitap okumak, film izlemek, işte ne bileyim müzik dinlemek falan gibi bir şey aslında.
Bak hani diğer ne bileyim ülkelere falan. Onlar da kesin böyle yurt dışındakilerde falan ne bileyim Finlandiya'dır. Hele ki Finlandiya zaten beyaz zambaklar ülkesini biliyorsanız. Hani kitap okumak o kadar da şey bir şey değil. İşte mesela bizim ülkemizde şey olarak görülür ya. İşte kitap okuyorsa zekidir bu çocuk falan tarzı görülür ya. O tarz bir şey değil mesela. Çünkü hani Türkiye'de sadece kızlar falan kitap okuyor şu an. Hani Finlandiya gibi ülkelerde kadın erkek, kadın da okur, erkek de okur. Bizde neden okumasın? Ve amacım bu dediğim gibi. Eğer dediklerim ilginizi çektiyse like atmayı, abone olmayı ya da bildirim de açabilirsiniz. Yorum atmayı unutmayın. Bugünlük bu kadardı. Çok teşekkürler izlediğiniz için. Ve görüşürüz. Ve merhaba. Ben Faruk Germiyan. Bay bay. Kesin bu videodan linç yiyeceğim.